Çekiyorum.
Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere, öncelikle ben zincirimi çektim şu şekilde. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz üzere bu güzel patiğin yapımını sizlere anlatacağım arkadaşlar. Şöyle. Bu şekilde bu güzel patiğin yapımını sizlere anlatacağım. Şu şekilde bir modeli var. Şöyle. Şimdi başlıyorum. Ben buradan hazır olarak zincirimi çekmiştim zaten. Zincirimi çektikten sonra arkadaşlar şu şekilde daha net olsun diye şöyle yapalım. Birazcık yaklaştırabilir misiniz kamerayı <laughs> lütfen efendim? Şimdi şuraya böyle doladık bir tane. Sonra buraya bu şekilde batıyoruz. Bir tane alıyoruz. Sonra buradan bir tane çıkarıp bir tane çıkarıyoruz. Sonra iki tane, sonra tekrardan iki tane çıkarıyoruz. Doluyoruz. Batıyoruz, alıyoruz. Doluyoruz. İki tane kapatıyoruz. Tekrardan iki tane kapatıyoruz. Yani 1, 2, 2. Doladık. Girdik. Aldık. Girdik. Bir tane kapattık. iki tane kapattık. İki tane kapattık. Tekrardan bu sıranın sonuna kadar aynısını yapacağız arkadaşlar. Yani farklı bir şey yok bu sıranın sonuna kadar. Ama önemli olan şey dolamayı unutmamak. Doladık bir tane, şu şekilde doluyoruz. Batıyoruz. Aldık. Girdik. Girdik. Ay, kapattık iki tane. İki tane daha kapattık. Şimdi normal sıranın sonuna gelmemiz gerekliydi ama ben birazcık daha hızlı anlatım olsun diye şu şekilde normal ters döndürüyoruz bu şekilde örgümüzü. 1, 1, 2, 3 tane zincirimizi çekiyoruz böyle. Sonra bir tane doluyoruz tekrardan. Ve şuraya giriyoruz. Şuraya. Şöyle gördüğünüz üzere buraya giriyoruz. Şöyle şuraya buraya giriyoruz. Böyle alıyoruz. Bir tane yapıyoruz. 2 ve 2. Her sıra başında döndürüp 2 tane zincir çekiyoruz. Ay, 3 tane zincir çekiyoruz. Doluyoruz. Batıyoruz, alıyoruz. Bir tane kapatıyoruz. 2 tane kapatıyoruz. 2 tane kapatıyoruz. 1, 2, 2 dola. 1, 2, 2, 2. Tekrar anlamayanlar için göstereceğim. Şuraya tekrar anlamayanlar için göstereceğim. Döndürüyoruz. 1, 2, 3 zincir çekip Allah 3 zincir çekip tekrardan dolayıp buraya giriyoruz. Ve 1, 2, 2 oluyor. Bu şekilde arkadaşlar, videomu beğendiyseniz like atmayı, bu videoların devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayınız. Yorumlarınızı ve anlamadığınız şeyleri aşağı bekliyoruz. Görüşürüz.